Sevgili Rahat, Arapça kökenli olan isminiz huzur, mutluluk ve güzellik anlamına gelmektedir. Evrenden aldığınız enerjiyi kendinize çekiyorsunuz. İnsancıl yönleriniz ağır basıyor. Barıştan yanasınız. Mantıklı hareket etmeniz az hata yapmanızı sağlar. Pratik zekalısınız. Hızlı hareket edersiniz. Fakat bazen o kadar çok şey düşünürsünüz ki sonunda karar vermekte zorlanırsınız. Olumsuz özelliklerinizin başında aniden öfkelenmeniz gelebilir. Fakat saman alevi gibi bu siniriniz çabuk söner. Kimi zaman hoşgörüsüz hareketlerde bulunabilirsiniz. Güçlü ve saygın insanlardan hoşlanırsınız. Güzellikten ziyade zeka sizin için daha önemlidir. Şanslı bir çizgiye sahipsiniz. Para tutmakta zorlanabilirsiniz. Algılama gücünüz ve mantık yürütme kabiliyetiniz yüksek. Duygularınızı karşınızdaki kişilere açmakta zorlanıyorsunuz. İsminiz size çabuk kavrayan hassas bir yapı kazandırıyor. Sanatta, müzikte, şarkı söylemede veya süslü işlerde yaratıcı yetenekleriniz olabilir ve çevrenizden takdir görebilirsiniz. Sosyal hayatınız şefkatli, nazik ve düşünceli olduğundan mantık ve akıl yerine duygularınızın etkisi altında kalarak insanlardan etkilenebilirsiniz. Başkalarından gelen sevgi ve teşviklere yanıt verdiğinizde romantik ve hayalperest yapınız sizi kolaylıkla aşk ilişkilerine sürükleyebilir. Her ne pahasına olursa olsun barışa olan arzunuz tartışmalardan ve yüzleşmelerden kaçınmak için elinizden geleni yapmanıza veya başkalarının duygularını incitmenizle sonuçlanabilir. Ayrıca para harcamaktan hoşlandığınız ve pratikliği kolayca göz ardı edebileceğiniz için bütçelemede sorun olabilir. Cilt rahatsızlıkları ve ayrıca bez sistemini ve böbrekleri etkileyen sıvı sorunları yaşayabilirsiniz. Oldukça aktif, enerjik, heyecanlı, fiziksel bakımdan güçlüsünüz. İsim, azim, irade gücü, devamlılık, motivasyon, yöneticilik, liderlik, aktivite, yeni bir başlangıç, yaşama sevinci, aşk, itiraz, dostluk, hoşgörü, sıcaklık ve sabırsızlık özellikleriniz fazla. Zaman zaman agresif olabilir, umursamazlık, kızgınlık ve alaycı tavırlar sergileyebilirsiniz. Kan basıncınız ve vücut ısınız yüksek. Neşeli, yapıcı, hareketli, iletişimci ve atılımcısınız. Çevrenizdeki kişilere hayat öpücüğü ve mutluluk verebilirsiniz. Sağlık, canlılık duygularınız bulunuyor. Hayatın maddi anlamına önem veriyorsunuz. Her konuda daha iyi bir yaşam standardı arzularsınız. Merhametli, yardımsever, anlayışlı olma ve empati yapabilme özelliklerine sahipsiniz.
Değerli takipçilerimiz, kanalımızda sadece ön isimlere göre karakter analizleri yapmaktayız. Kişilerin tüm özellikleri, birlikte olmak ve evlenmek istediğiniz insanların sizinle olan uyum dereceleri hakkında detaylı tam analiz raporları için isim, soyadı, kadınlar için kızlık soyadı, doğum tarihi, kan grubu bilgilerini isimanalizci@gmail.com adresinden bize yazarak ücretli özel danışmanlık hizmeti alabilirsiniz. Aradığınız tüm isimleri ve isim verme rehberi videomuzu arama motoruna yazarak YouTube kanalımızda izleyebilirsiniz.